E, hocam e, satranç mevzusu e, çok yine sorulan mevzulardan bir tanesi. Şu ana kadar üç tane bununla alakalı soru var. Oyun denmiş, oynamak caiz mi diyor bilgisayar oyunu, ama ekseriyette satranç acaba oynanılabilir mi? Bu konuda bir bahis var mı hocam?
E, satranç e, mevzuu kumar ise e, bilgisayar oyunları olsun, e, tavla olsun, işte efendim e, satranç olsun, kumar ise, yani bundan para kazanılıyorsa bu efendim kesinlikle haramdır. E, kumar ise. Kumar değilse e, böyle zeka geliştirme gibi şeyler için kullanılıyorsa satranç, bu üç mezhepte haramdır. Üç mezhebin delilleri var. Delilleri de kuvvetli. İşte Büreyde radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah buyurdu ki men la'ibe bin nerdeşir, efendim mesela tavla oynayan fekennema sabaga yedehu fî lahmi hınzîri sanki elini domuzun etine kanına bulaştırmış gibi tavla için. E, fakat asallahu Resulü, Allah Resulüne isyan etmiş olur buyuruyor. Şimdi bu e, satranç meselesine gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ merartum bihâulâillezîne yel'abûne bihâdîl ezlâmi ve şatranç ve nerd, tavla oynayan, satranç, satranç oynayan ve bu fal oklarıyla işte taksim e, kumarlarıyla oynayan e, bu kısım, bu kabilden olanlar ve mâ kâne minâzî felâ tüsellimu aleyhim, onlara selam vermeyin. Fe in sellemu aleykum, onlar size selam verirlerse felâ teruddu aleyhim, onlara cevap vermeyin. Fe innehum idectema'u ve ekebbu aleyhâ, onlar bu oyunların başına toplaştıkları zaman câhü şeytan bicunudi, şeytan ordularıyla onların yanına gelir. Femâ ezâlûne el'abûn, onlar sürekli oynarlar. Hattâ teferrakû kelkilâb içtema'at alâ cîfe, birleşim başına toplayan köpekler gibi dağılana kadar öyle şeytan onları oynatır. Feekelet minâ hattâ melât butûnâ thümme teferrakat. Mesela diyor e, köpek leş yer diyor, onun başından yer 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 doymadan kalkmaz. Doyunca o sürü ayrılır. Burada da bunlar da diyor yani E, çok zamanları boşa geçer ve e, doyasıya o oyunlarla oynarlar. Ondan sonra dağılıncaya kadar şeytan onları orada tutar. Mesela Vatile bin Eska hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Tebareke levhun yanzuru fi fi kulli yevmin selâsemiyetin ve sittîne nazra. Allah'ın bir levhası var. Günde üç yüz altmış kere oraya bakar. Yerhamu biha ibadehu. Kullarına onunla rahmet eder. Ehli şâhi fîhâ nasibun. Satranç oynayanların onda nasibi yoktur. Şimdi burada bu hususta çok hadisi şerifler var. Ee, bundan dolayı mel'unun men la'ibe bi'şatranç, satranç oynayan lanetlenmiştir. Kaynaklar Deylemi'de var, Ali el-Müttaki Kenzül Ummal'de var, Münavi'de var. Ve nâzur ileyhâ kâkillâhvil hınzîr. Ona bakan da domuz eti yiyen gibidir. Bu hadis-i şerif var. Daha birçok hadis-i şeriflerde e, Hazreti Osman Efendimiz minberden e, bunları beyan etmiş. Bu aletlerin evlerinde olanların yakmasını veya kırıp atmasını beyan etmiş. Yani bu hususta E, Hazreti Ali Efendimiz satranç oynayan bir topluluğun yanından geçerken, onlar tabi biliyorsunuz heykel şeklinde küçük küçük. Mâ temâthîlülleti entüm lâküm. Ne bu heykellere, bunlara başına üşüşmüşsünüz? Len yemesse cemran hattâ yatfâ hayrul lehum yemesse. İnsan diyor ateş korunu eline alsa da sönünceye kadar elini yaksa da e, buna tutmasa daha iyidir. Siz vallahi li gayri hâdâ huliktum. Siz bunlar için yaratılmadınız. Yani e, bu işler sizi namazdan meşgul eder, zikirden meşgul eder. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? İnnemâ yuridu şeytânu en yûka'a beynekumul adâvete vel bagdâ fil hamri vel meysir. İçki ve kumarda Allah sizin aranıza kin ve düşmanlık sokmak istiyor. Ve yasuddekum an zikrillah ve anis salâh. Sizi zikirden ve namazdan alıkoymak istiyor. Şimdi şöyle diyoruz satranç için. Üç mezhep bunu haram etmiştir. Üç mezhebin delillerinden bir kısmını okudum. Bu delillere dayanarak üç mezhepte yasaktır, haramdır. Kumar olmasa da, kumar olmasa da yasaklanmıştır. Ancak e, Şafii mezhebinde Şafii mezhebinde mekruh görülmüştür. İmam Şafii mekruh demiştir, haram dememiştir. Şimdi Şafii mezhebinde mekruh e, dendiğine göre orada da bir ayrım yapalım. Farz namaz geçiyorsa, kumarsa haramdır demiştir. Farz namaz kaçırılıyorsa haramdır demiştir. E işte böyle yalana yanlışa alet ediliyorsa, işte efendim e, haram şeyler işin içinde varsa haramdır demiştir. Ama böyle bir haramlar içermiyorsa mekruhtur demiştir. Şimdi o sorularda e, birisi demiş ki başka mezhep taklit edilir mi? Yani e, bu satranç işinde. E, yani başka mezhep taklit edilir mi? Şafii belki bilemedi de bir mezhepte müsaade var duymuş belki.
Okullarda bile diyor bazen gösteriliyor diyor mesela.
E, şimdi e, şunu diyoruz. Eğer ki e, bir dersi var, önemli bir dersi var, zeka açma şeyinde böyle bir ders gibi bir durum var. Veya Harbiye'de şurada burada efendim e, görev ve vazife icabı. Yani harp teknikleri veriyor bu. Çok akıl açıyor diye ordu komutanlarından eskide rivayet ediliyor. E, bu gibi zaruretler olursa, e, yani adamın mecburi işi, mecburi işi, burada da bir kumar yok, farz terki yok, bir şey yok da böyle bir zeka oyunu gibi bir durum olana, yani Şafii mezhebini bu hususta taklit etmeye izin verilmesi zarurete mebni olabilir. Yani mezhepler arası alışveriş vardır. Birbirini taklit etmek caizdir ama keyfi de olmamalıdır. Yani bir zaruret ve sıkıntıda, nasıl ki Hanefiler tavafta efendim e, Şafii'ye göre kan çıksa işte tavafı bozmuyorlar da Şafiiler de Hanefi'yi takliden kadına eli değse abdesti bozulmuyor tavafın izdamında ya. Ha böyle bir zaruretlere mebniyen e, bir sıkıntılı bir işi var, işinden olacak yoksa falan. Hani öyle bir durum var ama dediğimiz gibi kumar olmayacak, farzın e, terki olmayacak, e, bu gibi mahzurlar içermeyen noktaya bir şey vardır.